Babam ki dört nala giden bir attan ötekine atlardı. Yetişmek için rüzgar peşinden kanat çırpardı. Babama baba demeden cansız bir ata bindi babam. Uzaklaştı. Yemin ederim ki size kör geleneklerin yüzünden bir kez, bir kez bile canım babam diyemedim babama. Sevgisiz kalan ruhumun zehri aktı avuçlarıma. Gözetleme kulemde yolunu beklerken babamın daha körpeydim. Yılda bir kez gelirdi. Sevinemezdim ki. Biliyordum on beş gün sonra gidici. Ben de arkadaşım Sevim gibi tutmak istiyordum babamın elini.